Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz ve hesaplaşma oynayacağız. Sessiz. Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar, tek kişilik. Arkadaşlar, bugün bunu, bununla oynamayacağım. Ee, şeyle oyn e, Fred'le oynayacağım. Piper'la da oynamayacağım da. Arkadaşlar, neyle oynayayım? Yorumlara yazın diğer videoda. Arkadaşlar, bu şeyle mi oynasaydım ya? sekiz bitle mi oynasaydım? sekiz bit oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, geliyorum şu an. Şu an Metin Baba hepsini arkadaşlar ben benim internetim çekmedi. Gördünüz. Arkadaşlar, internetim çekmiyor. Arkadaşlar, video olmadı. Şimdi yeneceğim. Bu olmadı. Arkadaşlar, şu an girdim. Şimdi gelsinler. Şimdi gelsinler arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an hepsini Metro Pro hepsini alacak. İnşallah internet çeker. Bizim internetin salonda olduğu için. Arkadaşlar biraz Arkadaşlar birisi gitti. Arkadaşlar, bir kişi daha geldi. Arkadaşlar, bir kişi daha gitti. Arkadaşlar, ben ölmem hiçbir şekilde. Arkadaşlar, şu an şimdi bu gitti, knockout oldu. Knockout izle şu an arkadaşlar, knockout oldu. Arkadaşlar, sekiz bit sekiz bit olmaz. Ben ben yenerim ama.
Arkadaşlar ben yeneceğim. Kaçmazsa ben yeneceğim. Yendim arkadaşlar. Birinci oldum. Mehdi Baba Pro her zaman birinci olur. Arkadaşlar Arkadaşlar bu video ben birkaç tur atacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar benim elim uğurlu değildir. Siz basın benim yerime. Arkadaşlar gizemli geldi. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben şu an şu şeyi de açayım ya bir. Arkadaşlar bir de ben çoktandır oynamıyorum diye benim beş bin kupam var. Ben hiç oynamıyorum mesela. Video video olduğu için e, videoma girdiği için oynuyorum şu an. Normalde oynamam. Ama seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben oynayacağım şu an. Bir tur daha oynayacağım. Başka e, Piper'la mı? Frank'la mı? Edgar'la gireceğim arkadaşlar. Edgar'la gireceğim. Tamam. Arkadaşlar Edgar'la gireceğim. Edgar benim en sevdiğim karakterdir. Niyeyse en sevdiğim karakter. Edgar'dan başka Frank'i seviyorum. Bir de Piper'ı seviyorum. Başka sevmiyorum. Ama da bir de Colt'u Colt'u seviyorum arkadaşlar. Ama Edgar kısa, e, kısa vuruş olduğu için çok da e, güçlü değil arkadaşlar. Ama güzel. Arkadaşlar şu an şey toplamam lazım. Şeylerden toplamam lazım enerji güçlerinden. Arkadaşlar orada birisi var. Ben tam buraya atlayacağım ve tam vuracak dedim. Arkadaşlar öldüm ya. Beşinci oldum arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci oldum. Arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Rahatınızı bozmayın. Edgar'la oynamayacağım. sekiz bit oynayacağım. sekiz bit e, daha iyi. sekiz bitte daha iyi oynuyorum arkadaşlar. sekiz bit oynayacağım. Şimdi onların işi bitti. Edgar kısa vuruş olduğu için, kısa olduğu için alamadım hepsini. Çünkü onlar uzaktan vuruyordu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hepsinin işi bitti. Knockout oldu. Knockout. Arkadaşlar bu noob'lar beni yenemez.
Arkadaşlar ben de aldım. Arkadaşlar şu an orta benim elimde. Şu an orta benim elimde resmen. Tamam. Arkadaşlar Recep İvedik oynuyor şu an. Size akşam şu an saat akşam akşamın saat kaçında e, çektim bilmiyorum. Videodan sonra Recep İvedik izleyeceğim. Arkadaşlar burada da var birisi. Arkadaşlar arkadaşlar ben Edgar'la kötü oynuyormuşum. Ama Edgar'ı daha çok seviyorum. Şeyden sekiz bitten daha çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok noob'lar. Böyle noob'lar gelmeyecek ya. Güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben de biriktireceğim. Açmayacağım. Sona kadar e, şey güncelleme bitene kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ben hiç oynamadığım için benimki burada takılı kaldı. Buradan da devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ikisini de biriktireceğim. Kupayı da biriktireceğim. Şeyi de e, şeyi biriktireceğim. Arkadaşlar ben bir de korkunç video e, çektim sizle birlikte. O videoyu da çekeceğim. Akşam çekeceğim. Akşam da. Arkadaşlar, arkadaşlar gördünüz mü? Tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar Arkadaşlar gördünüz mü? Canım seksen de alamadı benim noob. Noob var işte, noob noob. İşte nooblar işte noob. Bunlar gibi noob olmasın. Arkadaşlar yine birinci oldum. Çok basit. Çok basit. Çok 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 basit.
Arkadaşlar çok basit. Arkadaşlar şu an yine bir tur daha oynayacağım. Arkadaşlar üç tur daha oynayacağım. Ondan sonra açacağım. Ondan sonra video bitmiş bulunmaktadır. Her iki savaş topu oynayacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar az önceki video gördünüz zaten. elli kişi. Arkadaşlar gördünüz mü? Noob gibi kaçıyorlar. Hocam. Arkadaşlar, arkadaşlar hiçbir şey demek istemiyorum. Arkadaşlar ya da demek istiyorum. Arkadaşlar çok şanslıyım şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar on dokuzdan yirmi dörde kadar geldik. Çok şanslıyım şu an. Yine bir tur daha açacağım. Savaş topu oynayacağım demiştim. Bunu oynayacağım. sekiz bit oynayacağım yine. Arkadaşlar yine biz kazanacağız gibi gözüküyor. Arkadaşlar kazanamayız. Evet işte biz kazanacak gibi gözüküyor. Dedim de kazandık. Gitsene oğlum ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Gol. Gördünüz çok kolay. Kazandık bile arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Bile. İki dakikada bitti arkadaşlar. Bitti bile. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar güzel oynadığımı. Bu çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi dörttüm, yirmi beş oldum. Bir videoda bu bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz. Ya da iki tur daha oynayacağım. Videonun sonuna geleceğiz ondan sonra. Arkadaşlar gördüğünüz ilk, ilk top her zaman bende olur. İlk topu her zaman ben atarım. İlk golü. İlk golü her zaman ben atarım arkadaşlar. İkinci tura atamam. Niyeyse bilmiyorum. Arkadaşlar bu uzun sürecek galiba. Ben inanıyorum bunun uzun süreceğine. Arkadaşlar bu uzun sürecek. Uzun. Arkadaşlar ben şu an gol atmaya gidiyorum. Gol atacağım. Arkadaşlar ikinci golü de ben attım. Yes. Arkadaşlar Arkadaşlar çok kolay bitti. İki golü de ben attım. Çok kolaydı. Arkadaşlar çok kolay bitti. Arkadaşlar o kadar kolay ki. Bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra oynamayacağım arkadaşlar. Ha ben Colt'la oynayacağım. Bir tur diğer turda oynayacağım. Ben Colt'la oynayacaktım.
Bana ver. Frank, Frank bana ver. Frank bana ver, bana bana bana. Yes. Arkadaşlar bir Frank attı bile, çok kolaydı. Frank bana, Frank, Frank. Arkadaşlar maç bitti bile. Bize bir dakika bile sürmüyor arkadaşlar. İki dakikada yeniyor. Arkadaşlar şimdi Colt'la oynayacağım. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar ben biraz duracağım. Colt neyle oynayabilirim? Başka bir şeyle mi oynasam ya? Arkadaşlar ne diğer diğer videoda neyle oynasam e, yorumlara yazın. Diğer videoda neyle oynayayım? Birkaç tur arkadaşlar diğer videoda neyle oynayayım? Hangi hangi ne e, hangi hangi şey oynayayım ve kaç oynayayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kod e, Korol'la oynayacağım arkadaşlar. Kostüm, kostüm da alacağım. Kostüm da alacağım. Arkadaşlar bu, bu kostümü alayım mı? Arkadaşlar bu kostümü koltuğa alayım mı? Arkadaşlar bu videoda bir tane eksik Allah aşkına, bir tane. Bir tane eksik ya. Yedi tane eksik işte. Arkadaşlar şu an yüz olmak lazım. Ben alamayacağım kostümü ama e, dur dur lan, Bibi ile oynayacağım. Bibi Bibi'deki kostümü size göstereyim arkadaşlar. Bu kostüm var. Ama bu kostümü e, alamıyorum. Gördüğünüz gibi yedi tane eksik. Diğer videoda bu kostümü alacağım arkadaşlar. Bu kostümü alacağım. Ama Bibi ile oynayacağım alacağım ama Bibi ile oynayacağımı karar vereceksiniz. Oynayacağım oynamayacak mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Siz karar vereceksiniz.
Ama e, bu da şey pilot oynayacaktım. Sonra şimdi oynayacağım. Oynayacağım arkadaşlar. Yine çabuk bitecek. Her zaman gibi çabuk. İki dakikada yeniyoruz arkadaşlar. İki dakikada yemedik arkadaşlar bu sefer. Arkadaşlar bu sefer yenemedik. Arkadaşlar bu sefer atamadık neyse. Sıra bende. Ultim de açık. Şu an gol atabilir miyim? Atamaz mıyım? Arkadaşlar ultim açıktı. Ultim açıktı. Ejder oldu bilmiyordum. Arkadaşlar bu sefer onlar kazanacak galiba. Tamam arkadaşlar, biz kazanacağız yine. Arkadaşlar Şan Yes, kurtardık arkadaşlar. Kurtardık arkadaşlar. Sen gel, sen gel, sen gel. Çabuk çabuk çabuk. Gol at, gol at, gol at arkadaşlar. Gol at, gol. Yes. Arkadaşlar bu sefer uzun sürdü. Yine de biz yeneceğiz. Hiç kusurumuz olmasın. Biz her yeneceğiz. Yendik arkadaşlar. Çok kolaydı. Yendik arkadaşlar. Çok kolaydı yine. Ve videomuzun sonuna geldik. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iki dakikada altı tane topladım bile. altı tane iki dakikada. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane topladım bile. yedi tane toplamışım arkadaşlar. iki da yirmi dakikada iki tane, yedi tane, dört, beş, altı, yedi, yedi tane. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beklemede kalın. Video abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorumlara da yazın. Ya e, yarın neyle oynayayım? Neyle e, hangi hangi şey oynayayım? Hangi savaş topu mu, mı şeyler, hangi şey oynayayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.